Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta kesirlerle bölme işlemini göreceğiz. Geçen hafta çarpma işlemini görmüştük. Ayrıntılı bir şekilde size anlatmaya çalışmıştım. Umarım o dersi anlamışsınızdır ve bölme işlemine öyle gelmişsinizdir. Çünkü bölmeyi yapmak için çarpma bilgilerine ihtiyaç duyacağız. Eğer izlemediyseniz hemen gidip izleyin. Sonra bu derse gelin, sizin için daha yararlı olacaktır arkadaşlar. Ya da çarpmayı biliyorsanız izlemenize de gerek yok diyorum. Ve sizi daha fazla sıkmadan hemen dersime başlayacağım. <clears throat> Kesirlerle bölme işlemi. Bakın, işleme başlamadan önce şu hazırlıkları yapıyoruz. Bu işlemi yapabilmek için. Doğal sayı varsa eğer doğal sayıların paydasına hani gizli birimiz vardı ya, gizli bir. Onu yazıyoruz. Ondan sonra tam sayılı kesirleri de bileşik kesire çeviriyoruz. Bakın, bu çevirmeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Eğer doğal sayı varsa paydasına 1 yazıyoruz. Tam sayıları da bileşik kesire çeviriyoruz. Sonra artık işlemin yapılışına geçebiliriz bakın. Birinci kesri yazıyoruz. İkinci kesri de ters çevirip çarpıyoruz. Bak, birinci kesri aynen yazıyoruz. İkinci kesri ters çevirip çarpıyoruz. Tek yöntemimiz bu. Yani farklı yöntemler de var ama bundan tüm soruları çözebilirsiniz. Çok fazla uzatmadan hemen uygulanışa geçelim. Şimdi öncelikle doğal sayı varsa paydasına 1 yazıyorum. Burada bir doğal sayı yok. İkisi de kesir. Ve tam sayılı kesir varsa bakın bileşik kesire çeviriyorum. Var mı? Yok. O zaman ne yapacağım artık? İşlemin uygulanışına geçeceğim. Birinci kesri aynen yazıyorum. 5 bölü 7 çarpı ikinci kesri bakın ters çeviriyorum. Ters çevirmek ne demek? Bu payla paydan yerini değiştiriyorum. Yani 1 bölü 2'yi de 2 bölü 1 yaptım. Ve çarpacağım. 5 kere 2 10, 7 kere 1 7. İşte bu işlemin cevabı ne olacakmış? 10 bölü 7. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Hemen şunu yapalım. Bakın bir doğal sayı var. Paydasını yazdım. Bir tam sayılı kesir olmadığı için çevirmeme gerek yok. Birinci kesri aynen yazdım. 3 bölü 1 çarpı ikinciyi ters çevirdim. 4 bölü 7 idi. 7 bölü 4 yaptım. Bir sadeleştirme varsa yapabilirsiniz. O yöntemi de size bir önceki derste göstermiştim. Burada bir sadeleştirme olmadığı için çarpıyorum. 3 kere 7 21 bölü 1 kere 4 4. Cevabımı yazıyorum. 21 bölü 4. Olay bu kadar arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın bir doğal sayı var. Hemen yazdım. Tam sayılı bir kesir yok. Birinciyi aynen yaz. 5 bölü 6'yı. İkinciyi ters çevir. 2 bölü 1'di. 1 bölü 2 yaptım ve çarpıyorum. Sadeleştirme varsa yaparsınız. Bunda yine yok. 5 kere 1 5. 6 kere 2 12.
Yazdım, cevabı buldum. Şunu yapıyorum. Bakın burada bir tam sayılı kesir var. Hemen çevirelim. 2 kere 2 4, 1 daha 5. Bu 5 bölü 2'dir. Bak bu kesri çevirdim. Şimdi aynı zamanda birinci kesir bu değil mi? Aynen yazdım bak. Çevirip aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 5 bölü 4'tü. 4 bölü 5'e çevirdim ve çarpıyorum. Bakın şu 5'ler biri payda biri paydada olduğu için sadeleştirebilirim. Şu 4 ile 2'yi de sadeleştirebilirim. Şurada 2, şurada 1 kalır. Şimdi çarparsam zaten şunlar gitmişti. Cevap ne olacaktır? 2 bölü 1. Yani bu da 2'yi 1'e bölersem neydir? 2'dir. Zaten kesirlerin bakın şöyle bir özelliği de vardı mesela. 2 bölü 1 diyoruz ya. Bakın bu ne demekti? 2'yi 1'e böl. Cevap o zaman 2 çıkar. Bu şekilde de gelebilir karşımıza. Hemen şunu yapalım. 3 kere 3 9. 2 daha 11 bölü 3'tür bu. Bak birinci kesri aynen yazdım. Çarpıyorum, şunu ters çevireceğim. Önce bunu bir bulayım. Bunu da çevirmem lazım. 9 kere 1 9. 1 daha bu 10 bölü 9'dur. Ben bunu ters çevirirsem 9 bölü 10 olur. Çarpalım. Sadeleştirmeler var bakın. Şurada 3, şurası 1 kalıyor. Çarparsam 3 ile 11'i 33 bölü 10 kere 1 de 10 yapıyor. Bu şekilde cevabımı buluyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar işleme başlamadan yani şu iki notumuzu dikkatle inceleyelim. Doğal sayıların paydasına 1'i yazalım. Tam sayıları da bileşik kesire çevirelim. Sonra da şu işlemin yapılışı zaten basit. Birinci kesri aynen yaz. İkinciyi ters çevir ve çarp. Olay bu kadar. Hemen şunu da yapalım. Birinci kesrimizi yazıyorum. 3 bölü 4. Şunu ters çevireceğim ama önce tam sayılı halden bileşik hale getirmem lazım. 4 kere 2 8. Bir daha 9 bölü 4'tür bu. Ters çevirirsem de 4 bölü 9 olur ve çarpıyorum. Bakın şu 4'ler sadeleşti. 3 ile de 9 sadeleşir. Şurada 3 kalır. Şurada 1 kalır. Zaten üstte ne kaldı bakın 1. Aşağıda ne kaldı? 3. İşi bitirdim. Cevabım ne olacak? 1 bölü 3 olacak. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Hemen şurada iki tane notumuz var. O notlara bir bakalım. Ne diyor bakın? Bir doğal sayı basit kesre bölünürse sonuç o doğal sayıdan büyük olur. Şimdi biz bunun benzerini çarpma işleminde de yapmıştık arkadaşlar. Eğer bir doğal sayı çarpma işleminde bakın çarpmada dikkat edin. Bir basit kesirle çarpılıyorsa daha küçük bir sonuç oluyordu. Çünkü o basit kesirdi. Bölmede de tam tersi bakın. Doğal sayıyla basit bir kesir bölünüyorsa sonuç doğal sayıdan daha büyük oluyor. Bakın mesela 5 sayısı bir doğal sayı basit kesire bölünüyorsa bu sonuç, burada bizim bulacağımız sonuç bu doğal sayıdan büyük çıkacaktır. 5'ten büyük çıkacaktır. Neden olduğunu da hemen söylüyorum size. Bakın şu 5 bölü 1 değil midir? Birinci kesri aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum bakın. Artık bu basit olduğu için ters çevirdiğim zaman bileşik hale geliyor. Bileşik olduğunda da ne oluyordu çarpma işleminde bakın. Bir doğal sayıyla bileşik kesri çarpınca daha büyük bir sonuç çıkıyordu. O yüzden de bizim sonucumuz bu 5'ten ne olacaktır? Büyük olacaktır arkadaşlar. Hemen geçiyorum bak buna. Yine aynı şekilde. 6 bir doğal sayı basit kesre bölünüyorsa sonuç ne olacaktır? 6'dan büyük olacaktır. Bunlar şeyde gelebilir karşımıza. Deneme sınavlarında ya da yazılılarda gelebilir. O yüzden bu olaya dikkat edelim. Bak bu da aynı şekilde. Hatta bunun sonucunu da bulalım. Bakalım ondan büyük mü gerçekten? Hani ondan büyük çıkıyor ama biz ezbere yapıyoruz ama hocam eğer işlemi yapsak gerçekten ondan büyük çıkar mı? Yapalım. Şunun paydasına 1 yazdım. Birinci kesri aynen yazdım. 10 bölü 1. Şunu ters çevirip çarpıyorum. 10 bölü 7. Çarparsam eğer 10 kere 10 100 bölü 7 yapar. Şimdi 100'ü 7'ye bir bölelim bakalım. Gerçekten 10'dan büyük çıkıyor mu sonuç? 100'ü 7'ye böleceğim. Onun içinde 7 bir kere var. 1 kere 7 7. Çıkardım. 10'dan 7 çıkarsa 3. Şu sıfırı da indirdim. 30'un içinde 7 kaç kere vardır? 4. 4 kere 7 28. Bakın sonuç 14 tam çıktı. 14 tam. Biz zaten ne diyorduk? 10'dan büyük diyorduk. Evet, 10'dan büyük. Biz bu yorumu gönül rahatlığıyla yapabiliriz arkadaşlar. Yani burada da sağlamasını yapmış olduk. Hemen şuna geçelim. Bir doğal sayı birden büyük bir bileşik kesre bölününce, bakın doğal sayıyla bileşik kesri bölüyoruz bu sefer. O zaman mantık olarak ne olacaktır? Bunu ters çevirip çarpacağımız için sayı bu doğal sayıdan daha küçük olacaktır. Bizim bulacağımız sonuç doğal sayıdan daha küçük olacaktır. O zaman bu 6'dan küçüktür bunun sonucu. Bakın şu doğal sayıdan daha küçük olacaktır. Aynı şekilde bu 8'den küçüktür. Yine bunu da sağlamasını şu son soru üstünde yapalım. 15 bölü 1. Şunun paydasına 1 yazıyordum ve birinci kesri aynen yazdım. Çarpıyorum ikinci kesirle. 3 bölü 5. Çarparsam eğer bak burada bazı sadeleştirmeler var. Yapalım. Şunu 5'e bölersem 1. 15'i 5'e bölersem 3. 3 kere 3 9. 1 kere 1 1. 9'u 1'e bölersek 9 çıkar. Biz sonuca ne diyorduk burada? 15'ten küçük diyorduk. Sonuç kaç çıktı? Hemen bakıyoruz sonucumuza. 9 çıktı. Demek ki biz bu yorumu doğru bir şekilde yapıyoruz. Yani bu sayfadan anlamamız gereken nedir? Son olarak özetliyorum. Eğer sen bir doğal sayıyı basit kesire bölüyorsan, bak burada doğal sayıyı basit kesire bölüyorsan bulacağın sonuç bu doğal sayıdan büyük olacaktır. Bitti. Eğer ki sen bu doğal sayıyı bir bileşik kesre, yani birden büyük bir bileşik kesre bölüyorsan, gördüğün gibi burada bulacağın sonuç da bu doğal sayıdan ne olacaktır arkadaşım? Küçük olacaktır. Dikkat ediyorsun. Eğer ki bir yorum gelirse onu kaçırmıyorsun.
Hemen geçiyoruz. 4 tane de güzel soru buldum sizlere. O soruları çözüp dersimizi noktalayacağız arkadaşlar. Sonra tabii soru çözüm dersimiz olacak. O derste hepinizi bekleyeceğim ama önce bu 4 soru. 15 bölü 4 kilogram nohut 3 bölü 4 kilogramlık poşetlere konulacaktır. Bakın toplamda 15 bölü 4 kilogram nohutumuz var. Bunu 3 bölü 4'lük poşetlere koyacakmışız. Kaç tane poşet gerekir diyor. Şimdi hemen şöyle düşünelim bakın. 10 kilogram nohutun olsaydı, eğer kesirler kafanızı karıştırıyorsa bak normal doğal sayı problemlerinden göstereceğim size. 10 kilogram toplam nohutun olsa 2 kilogramlık poşetlere koysan onu 2'ye bölerdin. Hocam 5 poşet gerekiyor derdim. Bunu zihinden yapardın. İlkokul bilgilerinden. Bunda da aynı mantık, sadece sayılarımız nedir arkadaşlar? Kesirli. Artık 10 kilogram yerine bu var. 2 kilogram yerine de 3 bölü 4 kilogram. Ama işlemimiz ne olacaktır? Mantık aynı olduğu için toplam kilogramdaki nohutu ne yapacağız? Bir poşetin ağırlığına böleceğiz. 3 bölü 4'e ve cevabımızı bulacağız. Bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? Birinci kesri aynen yazıyorduk. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorduk. Hemen bak şunu aynen yazdım. 15 bölü 4, şu 3 bölü 4'ü ters çevirdim ve çarpacağım. Zaten şu 4'ler sadeleşir. Hocam bunun cevabı 15 bölü 3'tür. Şöyle çarparsam 15 kere 1 15, 1 kere 3 3. 15'te 3'e bölersem 5 çıkar. Demek ki bizim bu soruda kaç tane poşete ihtiyacımız varmış? 5 tane poşete ihtiyacımız varmış diyorum. Ve geçiyorum şu soruya. Alya diyor 5 ayda 17 bölü 3 santim uzamıştır. Her ay aynı miktarda uzayan Alya bir ayda kaç santimetre uzar? Şimdi bakın yine bakın doğal sayılardan size bir örnek vereyim. 5 ayda 10 santim uzasaydı bu Alya. Bir ayda ne kadar uzardı her ay eşit uzadığına göre? Her ay ikişer ikişer uzaması gerekirdi değil mi? Onu 5'e böler bulurduk. Aynı mantıkla burada da ne yapacağız? 17 bölü 3'ü yani toplam uzama miktarını kaç ayda uzamış? 5 ayda. Buna bölerek bulacağım. Bunu tabi 5 bölü 1 olarak yazıyorum doğal sayı olduğu için ve işlemimi yapacağım. 17 bölü 3 aynen yazdım. 5 bölü 1'i ters çevirip çarpıyorum. Yani cevabım 17 kere 1'den 17 ve 3 kere 5'ten 15. O zaman her bir ay ne kadar uzamış bu? Alya 17 bölü 15 santimetre uzamış diyorum. Geçiyorum yeni soruma. 1200 kilogram domates 1 tam 2 bölü 3 kilogramlık kasalara konulacaktır. Buna göre diyor kaç tane kasa gerekir?
Az önceki yani şuradaki sorumuzun aynısı. Bakın burada toplam nohut miktarı veriyordu. Burada toplam domates miktarı 1200. 1 tam 2 bölü 3 kilogramlık kasalara konulacakmış. Burada da 3 bölü 4 kilogramlık poşetlere konulacaktı. Mantığımız aynı yani. Bunu ne yapacağız? 1 tam 2 bölü 3'e böleceğiz. Peki böyle bölme işlemlerinde ne yapıyorduk? Hemen şunun paydasını 1 yapıyorduk. Şunu da yani tam sayılı kesrimizde ne yapıyorduk? Bileşik kesre çeviriyorduk. Ve birinci kesrimizi aynen yazacağız. 1200 bölü 1 çarpı şunu önce bileşik kesre çevirip sonra da ters çevirip çarpmam lazım. 3 kere 1 3, 2 daha bu 5 bölü 3'tür. Ben bir de bunu ters çevirirsem 3 bölü 5 yapar. Şimdi ben buradaki işlemi yapacaksam ne olur bu? 1200 ile 3'ü çarparsam 3600 bölü 5 kere 1 5. Eğer ki 3600'ü de 5'e bölersek cevabı buluruz. Hemen bölelim. Nerede bölelim? Şöyle şurada bölelim. 3600 bölü 5. 7 kere 5 35'tir. Şurada 1 kaldı. Şu 0'ı indirdim. 2 kere 5 10 yapar. Şu son sıfırı da şuraya attım. Demek ki cevabım ne olacak arkadaşlar? 720 tane kasa gerekir. 720 tane kasa gerekir bize. Bakın toplam domates miktarını bir kasanın ağırlığına bölersem toplam gereken kasayı bulurum. Geldim son soruya. Enes kumbarasına her gün 5 tam 1 bölü 4 TL para atıyor bak. 5 tam 1 bölü 4 lira atıyormuş. Kaç gün sonra diyor 42 lirası olur. Şimdi şöyle düşünün. Her gün mesela 10 lira atsın. Kaç gün sonra 70 lirası olur? 7 günde 70 lirası olur değil mi? Bakın doğal sayılardan mantığı bulup aynı mantığı kesirlerde kullanıyoruz. Nasıl buluyoruz bunu peki? Toplam para miktarını işte attığı para miktarına bölerek yani 70'i 10'a bölüp 7'yi buluyoruz. Burada da toplam para miktarı ne? 42. Her gün attığı ne? 5 tam 1 bölü 4. Bölerek bulacağız. Bölmek için şunun paydasına 1 yazdım. Şunu da ne yapıyorum? Bileşiğe çeviriyorum. 21 bölü 4'tür. Şimdi artık işleme geçiyorum bak. Birinci kesri aynen yaz. 42 bölü 1 çarpı şu 21 bölü 4'ü ters çevir. 4 bölü 21 eşittir. Şu 42 21'in 2 katı olduğu için sadeleştirebilirim. Burada 1 kalır. Burada 2 katı olduğu için 2 kalır. 2 kere 4 de 8'dir. Bakın zaten paydası 1 kere 1 1 olduğu için gizli paydayı yazmama gerek yok. Demek ki kaç gün sonra bu Enes'in 42 lirası oluyormuş? 8 gün sonra oluyormuş arkadaşlar. Bu şekilde çözümümüzü yaptık. Dersimizi bitirdik. Bu tarz konu anlatımların ve soru çözümlerinin devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza bizi tavsiye ederseniz çok seviniriz. Sizin destekleriniz bizim için önemli diyorum. Ve kendinize dikkat edin. Sizi çok seviyoruz. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere soru çözüm videosunda.